Salın, sal sal streç olsun. Umurumda değil bunlara. O yüzden millet değiştiriyor. Servise de sorduk zaten, aynı şeyi söyledi bize. Hani ya denerim ama dedi, beş altı bin lira tutar. Olur olmaz bilmiyorum dedi.
E, garantisi de yoksa niye
Yok zaten, tabii tabii.
Çok mantıklı.
vereceksin o kadar para?
İşte lastikle old school sistem çalışır.
Bence şu an iyi ya gayet.
Ya biraz izleyin de videoları, para kazanalım. Alalım yeni makine arkadaşlar. Kanala hoş geldiniz bu arada. Gene dayımla ve dayımın eşiyle Deryacımla, kardeşimle beraber bugün antrenman yapacağız.
İzleyin videolarımı. Merhaba, merhaba.
Tabii ki Niloş'um.
Neler var?
Baş konuğum. <laughs>
Baş, baş kez.
Peki siz ne yapacaksınız antrenmanda?
Biz
İşte yüz kere Emre'ye sordum ama asla cevabını alamadığım bir soru.
Söyledim işte bugün sana sırt yaparlar. Bir de bizim bacak var direkt.
sizin bacak galiba.
Aha.
Biz de göğüs yapalım sen istersen.
Bizim prenses bacak.
<laughs>
Tamam.
Yapalım.
Ha.
Siz de bench falan atarsınız.
Ha.
Bitiş.
Sırt yaparız, kol yaparız
Evet. Evet, evet.
Hmm.
birazcık.
Ortaya karışık.
Sevdiği bölgeden geldi ya, hemen sırt atarız
Omuz.
<laughs>
dedi. <laughs> Şaka.
<laughs>
Biz de bacak atacağız bugün. Forma dönüş serimizi tekrar söylüyorum.
Geri dönüş, küllerinden doğuş.
Küllerinden doğma. Çibiti'ye sordu, küllerinden doğma dedi bize. <laughs> Forma dönüş serisinde üçüncü serisiyle beraber tekrar karşınızdayız.
Çipiti. <laughs>
Bugün bacak yapacağız. Ama cheat yapar mıyız?
Evet.
Yapmayız muhtemelen.
Yo.
Diyetteyiz, forma dönüyoruz.
Diyetteyiz.
Nasıl cheat yapacağız?
Artık yapamıyoruz.
<laughs>
Dün çikolatalı labne yemiyordun.
O, o Yedim ya biraz.
Yedi.
Yedim vallahi yedim.
Bana diyor ki çikolatalı labne alayım mı? Ama ben yemeyeceğim diyor. Abi.
Oğlum çikolata labne varmış.
Ya ben de tam...
Ben ilk defa gördüm.
Güzel mi, denedin mi?
Güzel.
Çok iyi.
Ama normal.
Kremalı.
<laughs> Ne güzel for...
<laughs> Çok iyi. <laughs> Ya dün ama öyleydi.
forma dönüşe bakar mısın?
Şey, cheat, mini cheat günüydü.
Ama kardeşi geldi.
Dedim ben de bir kase tatlı yedim ya.
Tamam kardeşim geldi şimdi o yüzden. Ha bak.
Ne yedin?
Hanımın ellerinden.
Kendi anlatsın bence ne yediğini.
<laughs> Kendisi hazırladı direkt, o anlatsın.
Ne yedi?
Yani normal şey yok mu? Bisküvi, puding falan böyle bir şey.
He he. Magnolia gibi.
beş yaş doğum günü
Ev
Ne
pastası.
tatlısı var ya.
O.
diyorsun ya?
İşte
Oo.
Ama bütün
borcam yedim ama kase derken.
Kase.
borcamı yedi.
<laughs>
Öyle bir problem var ve sabah uyanıp şey falan diyor.
<laughs> E dayı şimdi kase kimine borcam?
Diyetteyim ben yalnız, hani kaç tane yumurta yiyeceksin falan diye soruyorum. Diyetteyim ben, üç tane falan yerim diyor. Gece peki yani.
Gece tabii dün gece de zaten kelle paça işkembe.
Evet.
Bak dizim ağrıyor diyorum.
Sabah yemek yiyemeyecek.
Allah'tan kolajen almışım. Ha?
Allah'tan o bacak atacağın içindir dayıcım,
Evet.
Aynen, aynen.
ondandır. Sabah benim de ağrıyordu bacaklarım, ben de uyuyamadım dün gece.
Tam kızı tuvalete indirirken bir anda merdivende çapraz bağlarıma <laughs> ağrı girdi.
<laughs> E biz o zaman biz o zaman bugün göğüs de atabiliriz bir anda.
Acilen işkembe yemem lazım. <laughs>
Ama muhtemelen baza taşıyorlardı.
Her şey değişir.
Onun ter kokusundan etkilendim de bir afalladım böyle.
Ha bir böyle başım döndü oldu, yan bastım muhtemelen.
Aynen.
Geldik o dönemlere değil mi?
Nasıldı?
Tabii.
Evet ya.
Güzel.
Yavaştan.
Pazar mı var? Bir pazara dalmamız yok mu? <laughs> Antrenman sonrası.
Ha <laughs> vallahi bir pazar yapabiliriz ha.
He?
Vaktimiz kalırsa.
Taze sebze alırsak çok iyi olur.
Valla orada var biraz.
Pazar var. Tam pazarın içinde.
Gerçekten mi?
Ama bu pazar var.
Pazar varmış o bugün.
Pa- sebze de var ama biraz
Bak bak
Ben hiç
pahalı.
gözleri.
pazara gitmedim. Beni pazara
Tam salonun içi.
Gerçi
götürür müsünüz?
Gerçekten gidelim.
<laughs>
Şimdi gideceğiz. Tam pazarın içi şey.
sen pazara gitmedin mi hiç?
Hayır.
Aşkım biz bir pazar
Hatta buradan yürüyerek de gidebiliriz
Biraz
bağımlısıyız.
aslında bu arada. Hiç arabayı orada zorlamadan. Burada bırakıp.
Biraz daha ileri götürelim arabayı.
Ne yoksa? Yer.
<laughs> Biraz daha gidelim arabayla demek istedim. Bence de yani buradan oraya yürürsek bacak atmadan pazara gider geri döneriz.
Ama oradan dönüşümüz yok.
Tamam. Tam salonun olduğu yere pazar kuruluyor komple.
Pazarda aslında kiraz alsak çok iyi olur.
Çok iyi.
altı yüz lira kilosu.
Çünkü ama pazarda altı yüz lira değildi.
Tamam işte ikişer tane alırız.
beş yüz.
altı yüz lira.
Adam başı ikişer tane.
Bir tane adamı, adamı gördünüz mü?
yirmi otuz lira falan galiba tanesi.
Aynen.
Bir kiraz on lira yazmış denemek için yani.
Adam başı ikişer tane yeriz işte.
Gerçekten mi?
Sen hiç pazara nasıl gitmedin? Antalya'da bile pazar var, çok iyi.
Gitmedim. Ha, Antalya'da gittim, burada
Oralar.
Ha
Ha.
gitmedim.
burada.
Orada da sıcaktan gitmezsin zaten pazara.
Evet.
Evet evet o şey akşamüstünü bekliyor herkes.
Ha.
Saat altı falan olsun öyle gidelim diyor.
Akşam pazar orada, gündüz.
Aynen.
O zaman biz kıyı kıyı salona doğru gidelim yavaştan.
Evet.
Salonda görüşürüz. İyi seyirler şimdi. Pazarın nabzını tutuyoruz. Kiraz beş yüz lira amına koyayım.
Yarın Hasanpaşa'ya gidelim.
Aa üç yüz elli bak. Islanın bacaklarda. Kıyı kıyı.
Sen yürüdün mü?
Ha abi attım öyle bir inceden. Yalandan bir.
O makine çok başka geldi.
Başka yerde çalışınca öyle oluyor. Şeydekinden falan daha ağır.
Güzel.
Airport'takinden. Aha.
Hissiyatı daha iyi.
Fullleyince falan çok zorlanıyor mesela. Zorluyor yani fullledi.
İşten sonra arka.
Arka atarız. Isınma gibi.
Aynen.
Sonra extension'a başlar. Leg press. Smith machine squat. Bir de lunge atarız, tamam da. Daha var mı başka bir şey?
Oh. Yok kol mol yapma ama. <laughs> Bak durduk yere soksak bizi sonra kola.
Yok ya.
Oh.
Benim İsmail
Ben de okeyim. Let's go.
Biraz iyi ya.
Ha? Çok iyi. Çok iyi. Bak. Back squat da çok güzel. Gel dayım. İyi açılmış ha bak yine.
Geliyor.
Oh. İyi değil mi açısı?
İyi iyi.
Heh. Heh, tamam. Dizini sıkıştırmıyorsa.
Yok şu an iyi.
Ha, okey.
Yoksa kaldırıyor. Hatta aşağıda indirebilirim.
Tamam canım, dizine gelmiyor. Ha.
Yok iyi.
Pire kaşındırıyor.
Daha, aynen ben
Böyle bir kaşım gözüm kaşınmaya başladı.
birazdan başlarım.
Dün bir de çok yanmışım. Dün inanılmaz yanmışım bir de. Sırt, sırtım var ya kıpkırmızı kıpkırmızı. Ateş kırmızısıyım yani var ya.
Ne var?
Arttırdım biraz.
Ha? Aynen aynen.
Ha. Bu yiyor, bu götürüyor bayağı yüksek ağırlığa kadar.
Götürür.
Aha.
Kilitliyorsun yatağını.
Tabii. Ben yatarakları sevmiyorum. Bir tane daha aşağı alma. Ha gelmez sende. Yok.
Ha şu an tamam.
Hı. Yapıştır. Hadi kız.
Geldi.
Selim.
Ne haber?
İyiyim, senden ne haber? Bas bas bas.
Güzel.
Bravo. Evet. Kaç oldun?
on iki. Tamam. Oh. Uh. Uh. Çalışıyor mu çok arka bacak ekstradan?
Ne?
Arka bacak yapıyor mu çok ekstradan?
Ben mi yapıyorum?
Kuada ayırdığın kadar ayırıyor mu?
Yok.
Yok değil mi?
Ekstra yapıyorum dedim, deadlift işte.
Ha.
Leg curl'den sonra. Ama o başka bir günde.
Ha.
Bacak gününde değil.
Eyvallah. Ben de hep niyetleniyorum da olmuyor. Ay. Tamam mıyız? Şimdi quadlara geçiyoruz. Yine klasik quad ağırlıklı.
Tek mi yapacağım?
Isıtıyorum da ya. Bir iki set böyle hafif kiloyla şey yapıyorum ki hafiften o sızısı geçsin. Yok sen bana ortopediden yer aldın mı? Gün aldın mı? Yok, ancak kabağa gitme planları yap. Kabağa gidiyor da arkadaş haftaya.
Ben diyorum eklentimi yapsam.
<laughs> Vallahi git.
Gel.
Git git.
Gel gel de var.
He.
Oh.
Bu sonuna mı?
Hangisi?
Arka.
Beşte. Yok daha var.
Daha geri giderse biraz geri alsın.
Geri mi alayım?
Hı.
Üç. Nasıl?
Tamam, güzel.
Daha mı iyi?
Vallahi şişti yine.
Gene şişti değil mi oraları?
Şişti. Amele kısım.
<laughs>
Böyle buradan. Değil mi?
Aynen.
Böyle.
Aha. Sıkıştır arkada. Saldığın iyicene. Sıkıştır.
Biraz daha geri gideyim değil mi?
Aha. Doğum bunlara. Hey. Ha, aferin. Biraz bunda böyle kalçanı geri alıyorsun. Sırtı yapıştırıyorsun. Hafif böyle eğimli kalıyorsun. Sıkıştır, bırak.
Oh. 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 Avradını sikeyim.
İyi iyi.
Oy. Ay. Haydi.
Bunu hı, tamam.
Yapıştır. Oh. Ne oldu?
Bir an fazla şey kısa kaldı bu.
Niye?
Benim yanlış bir şey var diyor.
Ha.
Şimdi okey.
Geri gelmiyor mu?
Geliyor geliyor.
Yo, yaptık tamam.
Ha.
Geliyor. Yaptık yaptık.
Bir tık öne almak lazımmış.
Çünkü yaparken bir tık şöyle duruyorsun.
Evet.
Amin.
Şu an çok öne aldım la.
Çok mu aldım?
Yapmışlardı onlar zaten. <laughs>
Biz yaptık yaptık.
Yani oyunumuz
Oo. Biraz daha inme.
Bir tane daha ineyim değil mi?
Aynen. Yüzde altmışını falan gittim.
Oh.
Oo.
Oh. Amına koyayım. Uf. Uf. Gördün değil mi sondaki titremesi?
Aynen. Kaçtan düştün sen? seksen dokuz.
seksen dokuz. seksen dokuz, altmış dört, otuz dört. Oh. Şunları iki tane daha yapsak zaten bacak antrenmanı bitirmiş oluyoruz.
Ha. yüz yediden kaça düştü?
O...
altmış mı?
Aha.
Yüzde kırkını düşürdüm.
Aha.
Başlamış bir içine.
Basamıyorum. Çok kötü kasıldı. İnanılmaz kasıldı bacağım. Ah. Oh. Oh. Ha bak yazdım işte yolda zaten programı.
Nerede? Ya.
Her şey burada. Gel.
Bir adam antrenmanını aklına yazar.
Ah. Ya.
Bana sevgilisinin antrenmanını kalbine yazdı.
Ya.
Tabii.
Ezbere tutar, ezbere.
Tabii. Biliyor musun bunu?
Deftere dökmez. Sor bakayım karına.
<laughs> Hiç yazmış mı?
Yazıldı mı hiç program?
Yok asla.
Ben yazıyorum en azından.
Var.
Diyorum ki mesela diyet
Hafiflet.
Ama okula girmedi.
yapmak istiyorum falan ya, böyle bir şey soruyorum. Ne yapıyor işte? Yulaf sabah, yumurta. <laughs> Tamam mı? Kaç tane?
<laughs> Hayvan herif.
Ne kadar yulaf?
Bana, bana Emre bir yıldır aynı programı yaptırdığı için ben artık...
Oğlum ben de bir yıldır aynı programı yapıyorum çünkü.
Ya ben artık kendi yapıyor benim vücudumu otomatik. Şimdi bak.
Ha, aynen. Yukarıda sıkıştır kendini. Sal. Aynen sıkıştır latlerini. Al. Sıkıştır latlerini.
Biraz daha öne gitmem lazım.
Aldın. Sıkıştır. Sal sal sal. Stretch olsun. Biraz daha geri de gelebilirsin aslında. Ha, saldın. Sal sal stretch olsun. Sıkıştır.
He, daha fazla.
Stretch yolunda bekle. Sıkıştır. Ha.
Aşkım.
Ben yanlış, sadece yanlış cevaplar.
<laughs> Dirsek, dizlerin, dirseklerini düz tut. Kırma. Biraz daha geri git. Ha, biraz daha geri git. Ha. Aşağı basarken gövdeni yukarı kaldır. Sıkıştır arkada. Ha, düz. Bak dirsekler kırılmasın. Ha, saldın yukarı. Şimdi öne doğru sal yukarı kendini böyle kafa üstüne çıksın.
E, alternatifi yok mu?
Yok.
Halat da yapın. Halat da olabilir.
O direkt o hareketten e <laughs> eğlenmek istiyor.
Baba işte o kadar güzel çile çekti. Dedi ben bunu yapamam. O zaman başka bir hareket yapalım. Derya bunu sevmiyor.
Derya bunu sevmiyor. <laughs>
Başka bir hareket bize ver.
Tamam, row yapın.
Ne yapalım?
Row.
Yaptık.
Arka omuza gitsin ya.
Yok kaç.
Ha ya da arka omuz yapın.
Ne, ne yaptık?
Zaten üç tane sırt yaptınız.
Evet.
Ha. Ha ha.
Yukarıdan yaptı, row yaptı, diğer row yaptı.
Tamam.
Önden mi yapacağız?
Ha ha. Yüzüstüye otur öyle.
Bu.
Tamam.
Gel. Bak geldin. Göğsünü dayıyorsun, tamam mı?
Evet.
Kollar düz. Buradan. Bak, böyle açtın.
Ama burada hiç yapmıyorum.
Evet. Yap işte artık.
Yapıştı artık.
Bak.
Programı değiştirelim.
Artık bak bir tane hareket eklendi. İki senede bunun aşkım. Böyle böyle tamam.
İki senede üçüncü harekete geçtim.
Bundan iki sene sonra tenise başlarız zaten.
Allah.
Yeter on on.
He?
on on gidiyorum işte öyle. Sonra bir yükleriz. iki üç set work set atarız. Tamam.
Niye dar yapıyorsun o kadar? İndiremiyorsun ki o zaman.
Vastuslara vursun, yanlara vursun istiyorum ben. Yanlar biraz daha patlak dursun istiyorum. Ama iş biraz zayıf kalıyor öyle olunca da.
Evet. Squat'ta daha rahat yaparsın onu. Bak bunu da indirip esnettiğin yer
Ha. Böyle yaptığım zaman kalçama çok vuruyor gibi hissediyorum ben. Ben biraz ağırlık bakayım. Get low. Ne oldu kız? Ah.
on beş mi?
Ha. Bulduğumu getiriyorum işte. yirmi, kırk, altmış, doksan, yüz beş, iki yüz on. Baksana arka bacağım çok kasılıyor böyle yaptığım zaman. Böyle yaptığımda o kadar kasılmıyor.
Açısı zaten yukarıda olduğu için arka bacağın kası. İndiğinde çok şey yapma, önde tut.
Ha.
Hı. Şimdi.
Yeter. on iki. Biraz daha arttırırız, sonra başlarız. Oh. Oh. Gerçekten canım acıdı.
Da var ya.
Ha?
Bu ne oğlum?
O kolluyor işte.
He?
Oraya kadar iniyormuş.
He.
Aha.
Zaten o da yenerse direkt götümüze yani o daha korkutucu, anladın mı?
Tabii. Muhtemel.
Şu açıdan bahsediyorum şu an. Şu. Şöyle bastın mı direkt buralara gidiyor da şunu şöyle karşıya baktır, şuradan at.
Tamam. Ha. Tamam. Üstten kas.
Ha. Hop.
Oh. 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 Haydi.
Ben
Ne oldu kız?
Yardım bize.
Ha? Ne oldu?
Bize bir
Dur o...
Tuhaf geliyor da bir şey
tuhaf.
Tamam bu.
yapamadık mı acaba diye.
Şimdi çok önde kaldın. O yüzden çok bileğine geldi.
Evet, bir şey ters.
Aha. Dur.
Ha bak geliyormuş daha geri.
Aha. Gel şimdi dene bir.
Ha, okey.
Sonra aşağı ayarlayalım. Dur. Şöyle bir yap bakalım. Çok mu ileride kaldı? Yok.
Yo, şu an bir tane, bence bir tane indirsek iyi.
Şeyi biraz geriye alabilir.
Bir tane.
Evet.
Şunu şunu gel.
Ha, oraya yapmadınız mı?
Hayır.
Ha şimdi. Yap bakayım.
Rahat değilse bir tane, bir iki tane daha öne alabilirim seni.
Yo, şu an
Şu an iyi gibi ya. Değil mi?
Tamam. Çok bileği bilmiyorsa.
Dizi de gerekli kadar.
Tamam. Sal biraz daha aşağı. Sal sal sal. Heh. Gençler, buraya kadar izlediniz. Özellikle Barkın ve Derya'ya da teşekkürler. Geldiler.
Çok yorulduk.
Coşkun tabii ki her zaman bizde. Buraya kadar izlediğiniz tekrardan çok teşekkürler. Kendinize dikkat edin. Sevgi ve saygıyla kalın. Ee, videoların devamı gelecek.
Videonun devamı gelecek.
Gelecek. Bizim devamımız gelir mi bilmiyorum.
Ama senin devamın gelmeyecek gibi duruyor.
Ben bittim gibi.
Abi bro. <laughs> Burada sinemalar kapanmış.
<laughs>
En son bizi görseydiniz şirinler gibi.
Kendinize dikkat edin. Aa, var var, çok güzel çekmiş o.
Abi senin rengi, rengi gitmiş adamın.
Arka arkaya. <laughs>
Rengi atmış.
Adam bana benzedi, beyazladı.
Sen kırmızısın, o beyaz şu an. <laughs>
Kendinize dikkat edin. Görüşürüz gençler. Bay bay. Sevgi ve saygıyla kalın.